Bölüm 16. Bu kitabın başından beri ilgilendiğimiz konu kendimizde ve dolayısıyla hayatımızda toplumun mevcut yapısıyla hiçbir alakası olmayan tam bir devrim yaratmaktır. Mevcut haliyle toplum bir türlü sonu gelmeyen, saldırıya dayalı savaşlarıyla, o saldırı ister savunmaya ister hücuma yönelik olsun, korkunç bir şeydir. Tamamen yeni bir şeye ihtiyacımız var. Ruhun kendisinde bir devrime, bir mutasyona. Eskiye ait olan beynin insanın ilişki problemini çözmesi mümkün değildir. Eski beyin Asyalı, Avrupalı, Amerikalı veya Afrikalıdır. Onun için bizim kendimize sormakta olduğumuz soru şu: Beyin hücrelerinin bir mutasyon, bir başkalaşım geçirmesini sağlamak mümkün müdür? Kendimizi daha iyi anlar hale geldiğimize göre kendimize yine soralım. Bu vahşi, şiddet dolu, acımasız dünyada, gün geçtikçe daha etkin, dolayısıyla da daha acımasız bir hal alan dünyada, sıradan bir hayat süren bir insanın yalnız dış dünyadaki ilişkilerinde değil, düşünceleri, duyguları, davranışları ve tepkilerinde de bir devrim yaratması mümkün müdür? Her insan her gün insanın içindeki şiddet yüzünden dünyada meydana gelen korkunç olayları görüyor veya gazetelerde okuyoruz. Bu konuda hiçbir şey yapamam ya da ben dünyayı nasıl etkileyebilirim ki diyebilirsiniz. Kendiniz şiddet yanlısı olmaz, her gün gerçekten huzurlu bir yaşam sürerseniz, rekabetçi, hırslı veya kıskanç olmayan, düşmanlık yaratmayan bir yaşam, bence dünya üzerinde çok büyük bir etkiniz olabilir. Küçük kıvılcımlar bir yangına dönüşebilir. Bencil hareketlerimizle, ön yargılarımızla, nefretimizle, milliyetçiliğimizle dünyayı şu anda içinde bulunduğu kaosa biz sürükledik. Bu konuda hiçbir şey yapamayacağımızı söylediğimiz zaman da iç dünyamızın karmaşa halinde olmasını kaçınılmaz bir şey olarak kabullenmiş oluyoruz. Dünyayı parçalara ayırmış bulunuyoruz ve biz kendimiz kırık ve parçalanmış bir haldeysek, dünya ile olan ilişkimiz de kırık dökük olacaktır. Ama eğer harekete geçince bütünüyle hareket edersek, dünya ile olan ilişkimiz de olağanüstü bir devrim geçirir. Ne de olsa kayda değer her hareket, derin bir anlamı olan her eylem bizimle başlamak durumundadır. Önce ben değişmeliyim. Dünya ile ilişkimin doğasını ve yapısını ne olduğunu görmeliyim. Görmek de zaten yapmayı içerir. Dolayısıyla ben dünyada yaşayan bir insan olarak yeni bir nitelik ortaya çıkarırım ve bence o nitelik dindar zihnin niteliğidir.
Dindar zihin, dine inanan zihinden tamamen farklı bir şeydir. Hem dindar olup hem de Hindu, Müslüman, Hristiyan ve Budist olamazsınız. Gerçek zevkin ve acının ya da bir Hindu olarak ya da herhangi hangi dine mensupsanız, onun mensubu olarak şartlandırılma şeklinizin belirlediği bir şey değildir. Dindar zihin içinde korkunun, dolayısıyla da inancın bulunmadığı, sadece var olanın, gerçek olanın bulunduğu bir zihindir. Dindar bir zihinde düşüncenin üretmediği, farkındalığın sonucu olan, meditasyon yapanın mevcut olmadığı bir meditasyon anlamına gelen o sessizlik hali hakimdir. O sessizlikte içinde hiç çatışma olmayan bir enerji hali vardır. Enerji eylem ve hareket demektir. Her eylem bir hareket, her eylem enerjidir. Tutku enerjidir, duygu enerjidir, düşünce enerjidir. Yaşamak, hayat enerjidir. Hiçbir çelişki, sürtüşme, çatışma olmaksızın akıp gitmesine izin verilirse o zaman o enerji sınırsız, sonsuz bir hal alır. Sürtüşme yoksa enerjinin de bir sınırı yoktur. Enerjiyi sınırlayan sürtüşmedir. O zaman bunu bir kez anlamış olan insan neden enerjinin içinde hep sürtüşme katar? Yaşam dediğimiz bu hareket halinde neden sürtüşme yaratır? Saf enerji, sınırsız enerji onun için bir fikirden mi ibarettir? Hiçbir gerçekliği yok mudur? Enerjiye sırf iç dünyanızda tam bir devrim yaratmak için değil, araştırmak, bakmak, hareket etmek için de ihtiyacımız var. İlişkilerimizden herhangi birinde, bu ister karı koca arasında olsun, ister herhangi insan, ister toplumlar, ister ülkeler, ideolojiler, en ufak bir sürtüşme ya da anlaşılması ne kadar zor olursa olsun bir dış çatışma varsa enerjinin boşa harcanması söz konusudur. Gözlemci ile gözlenen şey arasında bir zaman aralığı olduğu sürece bu sürtüşmeye, dolayısıyla da enerjinin boşa harcanmasına yol açar. Gözlemci, gözlenen olunca, yani zaman aralığı diye bir şey yokken o enerji en yüksek noktasına ulaşır. O zaman amacı olmayan bir enerji ortaya çıkar ve bu enerji hareket edeceği kanalı kendisi bulur. Çünkü o zaman ben diye bir şey yoktur.
İçinde yaşadığımız karmaşayı anlamak için çok fazla enerjiye ihtiyacımız var. Anlamalıyım hissi de bu konuları öğrenmek için gereken canlanmayı sağlıyor. Ama öğrenmek, aramak, zaman içeren kavramlar ve daha önce de gördüğümüz gibi zihni şartlanmalardan yavaş yavaş kurtarmak doğru yol değil. Doğru yol zaman değil. Yaşlı veya genç olmanız fark etmez. Hayat denen süreç ancak şimdi farklı bir boyuta taşınabilir. Olduğumuz şeyin zıttını aramak da doğru yol değil. Bir sistemin, öğretmenin, filozofun ya da rahibin empoze ettiği yapay disiplinde. Bunların hepsi çok çocukça. Bunun farkına varınca kendimize sorarız. Yüzyıllara dayanan bu ağır şartlanmayı başka bir şartlanmaya maruz kalmadan anında kırmak, zihni yeni, duyarlı, canlı, farkında, keskin ve becerikli kılacak bir şekilde özgür olmak mümkün müdür? Sorunumuz da bu. Başka bir sorun yok. Çünkü zihin yenilendiği zaman her sorunla başa çıkabilir. Kendimize sormak zorunda olduğumuz tek soru bu. Ama biz sormuyoruz. Cevabın bize söylenmesini istiyoruz. Ruhumuzun yapısındaki en tuhaf şeylerden biri 10.000 yıl boyunca yapılan propagandaların bir ürünü olduğumuz için hepimiz bir şeylerin bize söylenmesini istiyoruz. Düşüncelerimizin bir parça başkası tarafından onaylanmasını ve desteklenmesini istiyoruz. Oysa soru sormak, o soruyu kendine sormak demektir. Benim söylediklerimin pek bir değeri yok. Onları bu kitabı kapatır kapatmaz unutacaksın. Veya bazı cümleleri hatırlayıp tekrar edeceksin ve burada okuduklarımızı başka bir kitapla karşılaştıracaksın. Ama kendi hayatınızla yüzleşmeyeceksiniz. Asıl önemli olan da bu. Hayatınız, kendiniz, bayağılığınız, sığlığınız, vahşiliğiniz, şiddet eğiliminiz, açgözlülüğünüz, hırsınız, her gün çektiğiniz ızdırap ve bitmeyen kederiniz. Anlamanız gereken bu. Ve sizden başka ne yerdeki ne gökteki hiç kimse sizi bundan kurtarabilir. Günlük hayatınızda olup biten her şeyi, günlük hareketlerinizi gözlemlediğinizde, bir kalemi yerden alırken, konuşurken, arabanızda dolaşırken, ormanda tek başınıza yürürken, bir solukta, bir bakışta kendinizi gayet basitçe gerçekte olduğunuz gibi tanıyabilir misiniz? Kendinizi olduğunuz gibi tanıyınca insanın çabasının, hilelerinin, ikiyüzlülüklerinin, arayışının tüm yapısını anlarsınız. Bunu yapabilmek için varlığınızın her zerresinden kendinize karşı dürüst olmalısınız.
Prensiplerinize uygun hareket edince dürüst davranmamış olursunuz. Çünkü olmanız gerektiğini düşündüğünüz şeye göre hareket ettiğiniz zaman gerçekte olduğunuz şey değilsinizdir. İdeallere sahip olmak insanlıktan uzak bir şeydir. İdealleriniz, inançlarınız veya prensipleriniz varsa kendinizi dosdoğru görmeniz mümkün değildir. Öyleyse tamamen olumsuz, tamamen sessiz, düşünmeyen ve korkmayan bir ruh halinde olmanıza rağmen yine de şaşırtıcı derecede tutkuyla hayat dolu olabilir misiniz? Asıl dindar zihin artık çabalama yeteneğini kaybetmiş olan zihindir. Ve o ruh halinde gerçek, gerçeklik, mutluluk, tanrı, güzellik veya sevgi denen bu şeyi belki bulabilirsiniz. Bu şey çağrılmaz. Lütfen bu basit gerçeği anlayın. Çağrılamaz, aranamaz. Çünkü zihin çok ahmak, çok küçüktür. Duygularınız çok bayağı, yaşam biçiminiz çok karmaşıktır. O devasalığı, o engin şeyi küçük evinize, çiğnenmiş ve üzerine tükürülmüş küçük yaşam köşenize çağıramayacağınız kadar. Onu çağıramazsınız. Çağırmak için onu tanımanız gerekir ve onu tanımanız mümkün değildir. Kimin söylediği fark etmez. Tanıyorum dediği an aslında tanımıyordur. Onu bulduğunuzu söylediğiniz an aslında bulmamışsınızdır. Onu tecrübe ettiğinizi söylüyorsanız onu hiç tecrübe etmemişsinizdir. Bütün bunlar başka bir insanı sömürmenin yollarıdır. Dostunuzu veya düşmanınızı. O zaman insan kendine soruyor. Bu şeyi çağırmadan, beklemeden, aramadan ya da araştırmadan bulmak. Pencereyi açık bıraktığınızda içeriye serin bir rüzgarın girmesi gibi birden buluvermek mümkün müdür? Rüzgarı davet edemezsiniz ama pencereyi açık bırakmanız gerekir. Bu da bekleme halinde olduğunuz anlamına gelmez. Bekleyiş bir başka aldatmaca şeklidir. Kendinizi almaya açmanız gerektiği anlamına da gelmez. Bu da başka bir düşünce şeklidir. İnsanların bundan neden mahrum olduklarını kendinize hiç sormadınız mı? Çocuk yapıyorlar, seks yapıyorlar, şefkate ve bir şeyi dostluk, arkadaşlık, kardeşlik içinde paylaşabilme meziyetine sahipler. Ama bu şey, ona neden sahip değiller? İzbe bir sokakta yalnız başınıza yürürken, bir otobüste otururken, deniz kenarında tatildeyken ya da kuşlar, ağaçlar, dereler ve yabani hayvanlarla dolu bir ormanda yürürken, arada sırada tembelce merak ettiğiniz olmadı mı hiç? Milyonlarca yıldır var olan insanın bu şeye, bu olağanüstü solmayan çiçeğe neden sahip olmadığını sormak hiç aklınıza gelmedi mi?
Bu kadar yetenekli, akıllı, kurnaz, rekabetçi ve bu kadar harika bir teknolojiye sahip, gökyüzüne, yerin denizin altına gidebilen ve olağanüstü elektronik beyinler icat edebilen siz, neden gerçekten önemli olan bu bir tek şeye sahip değilsiniz? Kalbinizin neden boş olduğu meselesiyle hiç ciddi olarak yüzleştiniz mi bilmem. Bu soruyu kendinize sorsanız cevabınız ne olurdu? Kaçamak yollara ve kurnazlığa başvurmadan dürüstçe verdiğiniz cevap ne olurdu? Cevap soruyu nasıl bir isteklilikle sorduğunuzla ve sorunun aciliyetiyle orantılı olurdu. Ama siz ne isteklisiniz ne de aceleniz var. Bunun nedeni de enerjinizin olmaması. Enerji tutkudur ve tutku olmadan hiçbir gerçeği bulamazsınız. Büyük bir hiddetin ittiği, içinde hiçbir gizli istek bulunmayan bir tutkudur. Tutku biraz korkutucu bir şeydir. Çünkü tutku duyuyorsanız bunun sizi nereye götüreceğini bilemezsiniz. Sevgi denen bu meziyetin sizde neden eksik olduğunu, kalbinizde bu ateşin neden olmadığını öğrenmeniz için gereken, tutkunun verdiği bu enerjiye sahip olmamamızın nedeni korku mudur acaba? Kendi zihninizi ve kalbinizi çok yakından incelediyseniz, ona neden sahip olmadığınızı bilirsiniz. Ona neden sahip olmadığınızı öğrenmek için çıktığınız keşifte, içinizde tutku varsa bir yerlerde var olduğunu bilirsiniz. Sevgi denilen şey yalnızca tutkunun en üstün şekli olan tam olarak reddetmek sayesinde hayat bulabilir. Alçak gönüllülük gibi sevgiyi de geliştiremezsiniz. Kibir tamamen sona erdiği zaman alçak gönüllülük başlar. O zaman alçak gönüllü olmanın ne demek olduğunu hiç bilmezsiniz. Tevazu sahibi olmanın ne demek olduğunu bilen biri kibirli biridir. Aynı şekilde aklınızı ve kalbinizi, sinirlerinizi, gözlerinizi, bütün benliğinizi, hayatın düzenini anlamaya, gerçekte olanı görmeye ve onun ötesine geçmeye ve şimdi yaşadığınız hayatı tamamen bütünüyle reddetmeye adadığınızda, çirkin ve kaba olanın bu reddinde diğeri hayat bulur. Ve onu da bilemezsiniz. Sessiz olduğunu ve sevdiğini bilen biri ne sevginin ne sessizliğin ne olduğunu bilir.